Adana Çukurova Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrenciler gözaltına alınan arkadaşlarını bekledikleri gerekçesiyle üniversitenin kendileri hakkında hukuksuz soruşturma başlattığını duyurdu. Sosyal medya hesabından olayı paylaşan bir öğrenci, uygulamanın yönetmeliğe aykırı olduğunu vurgulayarak üniversiteler emniyetin elinde baskı aracına dönüştü dedi. H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu, dokuz yıl dört ay hapse mahkum edilen dördüncü evre kanser hastası Ayşe Özdoğan'ın cezaevine gönderilmesinin cinayet olduğunu söyledi. Filistin bin dokuz yüz kırk sekiz İslami Hareket Lideri Şeyh Raid Salah'ın avukatı Halit Zeberika, Şeyh Salah'ın İsrail zindanlarında maruz kaldığı zorluk ve şartlar hakkında kamuoyunu bilgilendirdi. Denizli'nin Çameli ilçesinde vatandaşlara koronavirüs aşısı hakkında olumsuz ifadeler kullandığı iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan cami imamı Ö T açığa alındı. Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı Wales Mahkemesi'nin müvekkilinin Türkiye'nin iade talebini kabul ettiğini duyurdu. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iç hatlarda altı Eylül'den sonra seyahat edecek yolcularımız ya aşı kartını ibraz edecek ya da P C R testi yaptırıp negatif olduğunu ibraz edecektir dedi. Habertürk yazarı Nagehan Alçı, P C R testi zorunluluğunun yetersiz kalacağını savunarak öğretmenlere test zorunluluğu aşı zorunluluğuna çevrilmeli ve aşı olmak istemeyen öğretmene ücretsiz izin hakkı tanınmalı dedi. Sosyal medyada Nagehan Alçı haddini bil etiketiyle tepkiler yağdı. BOTAŞ, bir Eylül'den itibaren geçerli olmak üzere sanayi tarifesinde yüzde on beş, doğal gaz santrallerine uygulayacağı tarifede de yüzde on beş zam yaptı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Ankara'da Almanya Dışişleri Bakanı'yla ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu yaptığı açıklamada, biz Türkiye olarak göç konusunda ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yeterince yerine getirdik. Bizim artık ilave bir mülteci yükü kaldırmamız söz konusu değildir dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı yazılı açıklamada, nitekim baraj konusundaki arayış ve çalışmalar bu açıklamayla noktalanmış ve Cumhur İttifakı'nın baraj kararı yüzde yedi olarak tescillenmiştir. Artık başka bir değerlendirmeye de gerek kalmamıştır dedi.